Prostat büyümesi, erkeklerde yaş ilerledikçe sıkça görülen bir durumdur. İdrar problemlerine yol açarak, yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Ama, iyi haber şu ki, artık bu sorun, modern ve güvenilir bir yöntemle çözülebiliyor: Rezum, su buharı tedavisi. Rezum tedavisi, büyümüş prostat dokusunu küçültmek için su buharı kullanır. Bu minimal invaziv yöntem, hedeflenen dokuyu mikro enjeksiyonlarla tedavi eder ve fazla dokunun zamanla doğal olarak vücut tarafından atılmasını sağlar. İşlem sırasında, büyümüş prostatın idrar yollarına yaptığı baskı azalır ve hastalar daha rahat bir şekilde idrar yapmaya başlar. Rezum su buharı tedavisi, genellikle hafif sedasyon veya lokal anestezi altında uygulanabilir. Bu sayede, genel anestezi alamayan hastalar için güvenli bir tedavi seçeneğidir. İşlem, sadece beş ila on dakika sürer ve çoğu hasta aynı gün evine dönebilir. Rezum'un en büyük avantajlarından biri, cinsel fonksiyonların korunmasına yardımcı olmasıdır. Klinik çalışmalara göre, Rezum tedavisi cinsel işlevleri korumaktadır. Ayrıca, geri boşalma görülme oranı yalnızca yüzde iki virgül dokuzdur. Bu düşük oran, tedavinin cinsel sağlık üzerindeki güvenilirliğini desteklemektedir. Rezum su buharı tedavisi, prostat büyümesiyle mücadelede etkili, güvenilir ve yaşam kalitenizi artırmayı hedefleyen bir çözümdür. Anestezi riskinden çekinenler, cinsel fonksiyonlarını korumak isteyenler için ideal bir seçenektir.